Selam dostlar, bugün sizlerle Decathlon'dan aldığımız Domyos ürününü tanıtacağız. yirmi kiloluk bir dumbbell. Bunu size ilk başta detaylı bir şekilde anlatayım. İçerisinden sekiz tane bir kilo, dört tane de iki kiloluk disk çıkıyor ve iki tane de barı var. Barlar iki kilo, bir tanesi iki kilo. Toplam dört kiloluk barımız var. dört tane de klipsle beraber çıkıyor. Kutusundan bahsedecek olursak kutusu gerçekten güzel ama kargocuların pek fazla önem vermemesi yüzünden benim kutum mesela kırılmış, kapanmıyor. E, kapandığında da sağdan soldan düşüyor. Yani tamamen kargocularla alakalı bir şey. Alırsanız da buna göre alın. Size de kırık gelebilir. Ben değiştirmeye üşendiğim için değiştirmedim. Bunun kutusuz olan versiyonu da var. Benim aldığım zaman üç yüz yirmi T L'ydi fakat şu an yani dün seksen T L'lik bir artış yaptılar Decathlon'da. dört yüz T L şu an bu ürün. Kutusuz olan versiyonu da bundan kırk T L falan daha ucuz şu an büyük ihtimalle. Öyle hatırlıyorum yani. Disklerinden bahsedecek olursak diskler güzel fakat boyası o kadar kaliteli değil. Ben on beş gündür falan kullanıyorum fakat boyaları kavlamaya başladı birkaç tanesi. Benim için problem değil, bir daha boyayabilirim fakat hani tiki falan olan varsa göre alsınlar. İlk önce bir tanesini takalım. Ürünümüz en fazla on kilo oluyor fakat ağırlıklarını alıp arttırabilirsiniz. Ama şuna dikkat edin, bunların çapı yirmi sekiz milimetre olduğu için sadece Decathlon'dan alabilirsiniz. Hani Decathlon böyle bir şey yapmış. Klipslerini bazı insanlar beğenmemiş, bazılarına bozuk gelmiş. Ama bana sağlamı geldi yani. Bozuk gelirse de size Decathlon'la iletişime geçip değiştirebiliyorsunuz. Ben kutusunu da değiştirecektim fakat üşendiğim için gitmedim. O yüzden böyle kullanıyorum kutuyu. Kutunun şu kapatma yerleri var normalde, bende yok. Bendekini kırmışlar. Kargocuların biraz düzensiz ve umursamaz davranışları yüzünden kırılıyor böyle sağlam şeyler. Belki benim soymalarım da kargocular yüzünden gerçekleşti. Çünkü fazla sert yere düştüğünde otomatik olarak kabukları soyulabiliyor. Yani kargocu evime getirirken bile yere fırlattı yani kargoyu bunu. O yüzden alırken bu şekilde düşünün. Ücretsiz kargo olarak geldi fakat kargoların farklı kargo şirketleriyle anlaşmaları var ve mesela elli liraya kadar falan da kargo ücretiyle getirtirebiliyorsunuz. Neden öyle bir şey var ben de bilmiyorum. Aklıma bir şey gelmedi lan. Decathlon Euro kurunu on T L'den kitlemiş. O yüzden ürünlerin fiyatlarını da arttırmış. Düşer mi pek bir fikrim yok ama şu an pahalı. Ben üç yüz yirmi T L'ye aldım fakat Mart ayında koronanın başlangıcında daha ucuzdu. Bu o zaman da bir zam gelmişti buna. Keşke o zaman alsaydım diyorum fakat ona da yapacak bir şey yok. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. İki tane dumbbell'la tüm vücudunuzu çalıştırabilirsiniz. Zaten bunun için dumbbell'la yapılabilecek bir sürü hareket var. Ürününüz normalde bunların hepsi teker teker paketlenmiş olarak geliyor.
Bana soracak olursanız alınır. Hani ben diğer ürünleri de araştırdım fakat en ucuzu buydu. Bunların diskleri ayrı ayrı da satılıyor. beş kilosu altmış beş T L mesela tek diskin. Ağırlık azalınca fiyat da azalıyor otomatik olarak. Ben kullanıyorum, benim işime yarıyor. Ee, siz de almak isterseniz öneririm fakat birkaç tane eksik yanı var işte. Yani beş yıldız vermem de dört yıldız veririm diyebilirim. Bunu buraya getirirken mesela bunun arasından bir tanesi düştü. Yani sonra yeniden aldık koyduk. Biraz da kargocular yüzünden arkadaşlar. Normalde bu kutu çok sağlam ama yapabileceğimiz bir şey yok onu da. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.